Çapa makinemizi getirdik. Burayı çapalayacağız. Ufak bir yer. Şu an için ufak bir yer işimizi görecek. Bayağıdır video atamıyorduk. Şöyle ağaç çiçeklerimiz. Herhalde çok sulamaktan uzadılar. Kırıldı hepsi. Domatesler, biberler. Biber geçen hafta bayağı bir topladık. Maşallah var. Bahçenin son durumu böyle. Burada fasulyeler vardı. Bugün söktüm hepsini. Komple. Şu an buraya başka bir şey deneyeceğiz. Bakalım. Toprağı biraz yumuşatıyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, suyumuz nereden geliyor? Önce şöyle bir erik ağacımızı göstereyim. Henüz tam olmadılar. Suyumuzu buradan aldık. Buradan bir kapı açtık. Deremiz biraz azaldı. Güneş paneli. Su motorumuza bağlı. Dalgıç pompa içeride. Allah'a şükür. Ağustos'un başındayız. Henüz kurumadı deremiz. Bakalım. İlerleyen zamanlarda kurur mu bilmiyorum. Bayağıdır yağmur yağmıyor. Hayırlısı. Şurada kapımız. Şöyle göstereyim. Şöyle bir sistem. Havuz tehlikeli. Yukarıda Ceyhun bir şeyler yapıyor yine. Bir hafta sonu daha buradayız.
Ama güzel bir sıcak var. Deremizin akmaya başladı sesi geliyor. Bir bakalım. Maşallah. Şurada sopa diktik. Alçalıp yükseldi belli oluyor. Evet. Makinemizi tekrar açabiliriz. Bismillah. Sulamaya devam. Toprağı yumuşatmaya devam. Panelin de yerini değiştireyim. Dalgıç pompa aşağıda. Suyumuz tekrar akmaya başladı. Yetişmiyor.